Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar Minecraft arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşlar Tunç var arkadaşlar.
Evet, bildiğiniz şey skin ne böyle, ne oluyor lan? Şey, en yeni <clears throat> sürümlerden birini indirdim. Normalde biz biliyorsunuz Rüzgar ve ben sürekli 1.8.9 ve 1.16.5 benzeri sürümlerde oynuyoruz. Ya 1.8.9 ya da 1.16.5, ikisinden biri sürekli. Ve ayrıca bir Bozkır'da doğduğumuz için bu arada müzikleri kısacağım. Ne kadar güzel bir müzik olsa bile. Her neyse, ne diyordum en son? Evet, güzel bir şeyler indirdim. Sıradan bir şey yapacağız işte amına koyayım. Bu arada Bozkır'da doğmuşuz, bu çok iyi. İşte Survival, Allah'ım ben niye <laughs> benim dikkat sürem <laughs> dikkat sürem niye böyle oğlum benim? Şey, evet, sıradan bir survival olacak işte beyler. Neyse, atlar falan var. Bu atlardan birini evcilleştirmek istiyorum. Ama eğerim yok. Eğer lazım bize. Neyse onu siktir et. Gel bir. Biz bir ağaç kırarak başlayak ha. Oğlum bu atlar çok güzel ya. Seri başlamak istiyorum. Şöyle mesela başlayalım hocam. Ananı avradım. Bir tane daha hadi. Seri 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 seri. Şöyle aldık. Şöyle. Bir tık speedrun tayfa. Neyse açmaya çalıştım ha bak oyunun ama böyle. Gitti bana launcher değiştirdi ama. Tam ekranı alıyorum ama koyayım. Tam ekranı alıyorum, gidiyor oyun. Şey, mouse imleci gözükmüyor. Dellendim, fıttırdım ya. Abi mouse imleci gözükmüyor, ben kayda giremedim. Lan. Lan kazmaya. Kayda giremeyince de işte sıkıntı oldu benim için. Sinirlendim falan filan. Abi ya amına koyayım, çok sinirlendim ya. Mouse imleci gözükmüyor, tamam mı? Alt şey F10 F12 miydi lan? F11'e basıyorum işte. F11'e bastıktan sonra küçük ekran alıyor ya beyler. Küçük ekranda mouse imleci gözüküyor. Tam ekran alınca gözükmüyor amına koyayım. T-Launcher'dan Legacy'ye geçtim. Daha iyi. Evet. Hemen şöyle şu tavuklarımızı avlayalım beyler. Lazım olacak. At eti yemekten iyidir amına. Seni de keseceğim lan. Amına kodumu çocuğu. Aa, domuzlar var orada bir sürü güzel. Bir tane tavuk vardı sanki ya beyler. Heh. Şu domuzları biz bir kesek ya.
Geliyorum orospu.
<laughs> Ekosistemin amına koyarken.
Eşeği dinleme hemen. Eşek yalancı, eşeği dinleme.
<laughs> Hayvanlar konuşmaz ki kuzu keri.
Vallahi neden yaşadığımı bilmirəm.
Ah, ne oldu eşekçik, anlatsana.
Eşeği dinleme heval, eşeği dinleme. Eşek.
Oğlum burası ne kadar canlı bir yer lan. Baksanıza beyler, koyunu ayrı, bir de inek çıkarsa var ya tam olur ha. Koyun güzel oldu yatak yapmak için. Lazım olabilir.
Yes. Kuruyorum, kuruyor, kuruyor.
Tamam. 3 tane bize koyun lazım şimdi. Üçüncüsünü de gördüm de. Heh. Tekledim lan. Etler bize <laughs> seri boyunca yetecek amına koyayım. Oha! Oo, bu nasıl şans? Çiğ domuz pirzolası yedim. Oğlum biz Allah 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 Allah. Aşırı şanslıyız. Oğlum bunlar pişmiş şey. Dur. Evet. Pişmiş. Allah, gelin beyler. Vallahi kahverengi mahverengi hiç dinlemem. Nasıl ananı sikeyim. Tamam, ilk önceliğimiz koyunlardı. Domuz etini pek sevmiyorum. <laughs> Hocam Minecraft diye bir oyun var. Orada domuz eti yemek haram mı? Neyse. Hemen şuradan alalım. Domuzumuzu, cartımızı, curtumuzu. Bir şey diyeyim mi? Buraya çok güzel ev yapılır. Bence buraya bir kuruluş yapalım. Çünkü hemen, hemen üstümüzde kalıntı var. Dağ var. Ağaçlık alan var. Bir de maden lazım bize. Maden de yakınlarda bir yerde vardır herhalde. Maden vardı zaten buralarda bir yerde. Az önce gittik gördük ya. Onun sikeyim. Altın kılıç ne çabuk şey oluyor lan. Aha. Bakın. Ya o kadar da büyük değilmiş. Neyse biz şu kömürleri alalım. Oh şükür. Sonunda bitti. Lan bunlar bitmiyor. Heh. <laughs> Sonunda bitti gerçekten. Yalnız akşam oluyor, biz yavaştan şöyle bir odun kasayım hızlıca. Odun kasayım da şey yapayım beyler. Ha, burada da maden var. Güzel, tamam, ben buraya kurulurum beyler. Şimdi ne diyordum ben? Odun kasayım da gideyim kendime bir yatak yapayım. Sakata gelmeyelim şimdi, ne olursa olsun. Yaratıklar sıkıntı çıkarabilir. Bu arada beyler ben hileyi açtım. Kusuruma bakmayın ya, ben bu oyunu hilesiz oynamam. <laughs> Getir abi bunu. Lan daha odun yapmadık. Dur. Şöyle.
Şöyle. İşte bu. Tamam, şimdi buraya da ayarlamayalım da şimdi sakata geliriz sana. Uy, şu manzaraya bak oğlum. Huzur bulur. Tam şimdi burada işte bir tane Minecraft müziğini çaldığını hayal ediyorum. Çok güzel. Harika. Her neyse. Burada su mu var? Aynen su var. Allah benim kaç. Allah tavuk bulduk. Gel gel kaçma gel. Bu arada pişmiş domuz etlerimizi tüketmeye başlayalım. Oğlum huzur budur lan işte. Yazılar bitmiş. Keyfim yerinde. Uy. Uy. Ama yanacaksın sen. Aha tam şimdi. Yatak nerede? Yatak nerede? Ananı.
Bacınızı sikeyim lan sizin.
Oğlum yatağı yapmamışım lan ben. Yo yaptığıma eminim, bir dakika. <laughs> Bir tane daha yatak yap. Çok korkunç amına koyayım. Yoksa bu bir Minecraft ARG'si mi? Evet, yattık zıbardık kalk. Şimdi altın bulup tamir etmeye çalışacağım ben şeyimi. Bu arada şöyle güzel bir ev yapmaya çalışmak istiyorum. Ondan önce şöyle bir odun kasalım abi. Shader'lı Minecraft gibisi yok. Evet, güzel bir odun kastık buradan. Birazcık daha kasacağım. Hop şöyle. Oğlum bu bana şeyi hatırlattı lan. Korku modunda böyle suyun altında beni kovalayan bir tane yaratık vardı ya. Tam o kovaladığı yere benzemiyor mu abi? Neyse. Siktir et. Şimdi madene giresim var ama ondan önce ben bir ev yapmak istiyorum. Güzel bir alan bulalım da. Oğlum bir şey diyeceğim. Balıkçı evi mi yapsak lan? Neyse siktir et. Ona çapımız yetmez bizim. Allah! Abi biz ev bulacağız diye çıktık. Madenin tekine geldik. Tamam burası güzel. Burası güzel. Güzel.
Ya ananın amına koyayım.
Arkadaşlar bunu görmediniz, duymadınız. Burayı zaten keserim ben. <laughs> Şimdi o aklımdaki şeytani planı gerçekleştireceğim. Diyorum ki beyler, burayı böyle kapatalım. Böyle bir düzlük oluşturalım yapay.
Zaten burası yeşillenir kendiliğinden. Evet, kendiliğinden bitti. Hadi lan, çok az kaldı hadi. Bir tane. Bura nere lan böyle? Oh! Şimdi bir ev yapacağım. Bunun için ilk öncelikle taşa ihtiyacım var. Demir parçalarını acaba birleştirsek kaç demir eder? Alalım. Şöyle bir taş kazma yapalım. Uuu, yine akşam oluyor. Hem de sert bir akşam. Seri olalım da. Ha. Kaç? 51 taş. Şimdilik yeter gibi. Lan bir şey diyeceğim. Burada altın yok mudur? Olması lazım abi. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben geziye çıkıyorum ya. Valla keşfedeceğim ben. Köyümü bulursam oraya ev yaparım. Hiç sarmadı buralar. Yani bozkır hayatı iyi olur. Tam bir Türklük hareket de. Şöyle bir şey var. Ben eğer bulamam. Eğer bulamazsam hiçbir bokuma yaramaz bozkır hayatı. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta eğer sadece köylerde çıkan bir şey. O yüzden düştük yollara amına koyayım.
Arı kovan mı? Kızrak mı? Kızrak. Koş. Arkadaşlar Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki size yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Ya Minecraft <laughs> biliyor ya da hayatımdaki bütün şansımı burada kullandım, bu serinin geri kalanı bok gibi geçecek. Abi bu nasıl oluyor ya? Mojang. Amına koyayım dur. Yün buldum. Kahverengi yün bulup kahverengi yatak yapacağım. Fantezi şeyler. İnşallah köyün demircisi vardır ha. Oo, demir golem. Gel gel gel. <laughs> Şimdi seks. Gel. Oğlum bir şey diyeceğim. Benim balta biterse. Aynı anda bitti. Çok güzel. Oo, zümrüt mümrüt Allah Allah şey al. Al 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 al. Güzel. Burada konakları zaten atmak da vardır burada. Çünkü başlangıç noktasına yakın, başlangıç noktasında da vardı. Hı. Şu sandığa da bir bakalım. Maşallah, tamam abi. Biz bütün seri boyunca tokuz artık. Bir de Gapple yaparsak var ya çok iyi olur. Oo tamam. Burası sınırsız kaynak gibi bir şey şu an. Aga be, demirci yok mu? Lan kötü oldu bak o. Amına koyayım, iki tane kale yapacağınıza siktirip bir tane sikim tırak şey de yapabilirdiniz yani. Demirci de yapabilirdiniz. Çok da zor bir şey değil. O ne? Yanıyor ha. Nether'a mı gitsek lan chat? Dur seni bir yakayım ben. Öylesine yakasım geldi. Uy, uy. Uy. Amına koydum. Bir tane daha geliyor şaka gibi. Gel lan, senden mi korkacağım yarra. Yat yat. Oğlum buralar niye böyle lan? Baksana şunlara.
<laughs> Bu arada arkadaşlar aklıma gelmişken anlatayım. Bir ara Rüzgar'la Minecraft falan oynuyor. Manhunt atıyoruz abi bak, tamam mı? Aa ben gittim. Elmas set mi ne çekmişim böyle, aşırı güçlenmiştim amına koyayım. Rüzgar da korkusundan çıktı böyle yüksek bir yere, böyle kendine build yap. Kendine build yaptı işte. Ben bunu bekliyorum işte, hamle yapmasını bekliyorum. Ne zaman iner, ne yapar, ne eder falan. Bekliyorum işte. Adam öyle kaslıyor falan. Beklerken oyunun da sesi kapalı. Abi bir anda böyle jumpscare yedim amına koyayım. Öldüm. Dedim, bir baktım amına koyayım. Creeper patlamış arkamda. Her şey gitti yani, kaybettim ben zaten o eli. Adam gitti elmas setimi aldı zaten. Rüzgar PvP'de ilah, silah, her ne geliyorsa aklınıza her şey var adamda amına koyayım. Neyse öyle işte. Bu arada Rüzgar kim diye soracak olursanız arkadaşlar, Rüzgar benim The Glitched Attraction'ın 3. bölümünden konuk edindiğim en yakın arkadaşım. Daha doğrusu oğlum ben bir cümle kurmayı öğreneyim be. Arkadaşlar Rüzgar benim The Glitched Attraction'ın 3. bölümünde konuk ettiğim en yakın arkadaşım. Oo, inek bulduk. Nereye kaçıyorsun yarram? Çakmak taşına ihtiyacımız olacağını sanmıyorum. Çok güzel. Niye 4 tane köy? Aa, doğru şeyleri unuttuk. Bulamadık. Bir sürü kömür kasmıştım ya. Hepsi gitti. Ölünce gitti. Burada da inekler var. Ya tekte ölsene be adam. <laughs> Tekte öl demeye baş. Tekte öl deyince tekte ölmeye başladılar ama. Yine gece oluyor. Arkadaşlar bu arada hani bu bölüm böyle bir keşif tarzı geçti. Bir sonraki bölümde ne yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. İşte efendime söyleyeyim git ev yap ya. Efendime söyleyeyim. Aha bu ne lan? Bir dakika. Bu ne? Neydi o beyler? Bir dakika nerede? Ana! Oğlum mod falan da indirmedim. Amına koyayım, büyük ihtimal güncellemeden gelen bir şeydir. Sikim sikim bir sürü şey ekliyorlar. Hiç oyuncular istediği gerekli olan hiçbir şey de eklemiyorlar amına koyayım. Neyse.
Hop. Bu geceyi de atlatalım. Bu bölümü de bitirelim. Arkadaşlar daha fazla ve videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ne yapmamı istediğinizi lütfen söyleyin. İşte efendime söyleyeyim git ev yap. Git maden kaz. Git işte şunu yap, bunu yap. Hani bana bir öneri, fikir verin. Bana bir challenge verin, anladın mı? Anladın. Ben niye konuşamıyorum abi? Diyorum ki işte bana bir fikir verin, ne yapmamı söyleyin. Ona göre hareket edelim. Çoğunluğun isteğine göre. Şunları da alayım da. Gel gel, kaçma gel. Burada ekosistem fazlaymış lan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle içeriğin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın.